İyi günler. Bugün çevre hesaplamaları ile ilgili örneklerimize devam edeceğiz. Birinci problem şu şekilde. Kısa kenarı yetmiş beş metre, uzun kenar doksan sekiz metre olan dikdörtgensel bölge şeklindeki tarlanın çevresine iki sıra dikenli tel çekilecektir. Kaç metre tel gerekir? Şimdi uzun kenar ne kadarmış? doksan sekiz metre. Kısa kenar ne kadarmış? yetmiş beş metre. Karşılıklı kenarlar eşit olduğuna göre burası da doksan sekiz metre. Şurası yetmiş beş metre, karşılıklı kenarlar eşit olduğuna göre burası yetmiş beş metre. Çevreyi nasıl buluyoruz? Bütün kenarları toplayarak. A artı B artı C artı D. Yani uzun kenar artı kısa kenar artı uzun kenar artı kısa kenar. O da kaç çıkar? Tabii ki üç yüz kırk altı metre. Topladığımız zaman üç yüz kırk altı metre buluruz. Ama bir sıra demiyor, iki sıra diyor. İki sıra dediğine göre üç yüz kırk altı ile ikiyi ne yapacağız? Çarpacağız. iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere dört sekiz. bir de elde dokuz. iki kere üç altı. Demek ki kaç metre tel gerekiyormuş? altı yüz doksan iki metre tel gerekiyormuş. İkinci örneğimize bakalım. Dikdörtgen şeklindeki bir odanın uzun kenarının uzunluğu kısa kenarının uzunluğunun iki katıdır. Odanın kısa kenarının uzunluğu dört metre olduğuna göre odanın çevresi kaç metredir? Şimdi kısa kenar belli dört metre. Uzun kenar ise kısa kenarın iki katıymış. dört ile ikiyi ne yapacağız? Çarpacağız. Uzun kenar sekiz metre. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Çevreyi nasıl buluyoruz? Uzun kenar artı kısa kenar artı uzun kenar artı kısa kenar. sekiz artı dört artı sekiz artı dört. O da kaç metre çıkar? yirmi dört metre çıkar. Evet, geldik son sorumuza. Üçgen şeklinde bir trafik levhasının tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu levhanın bir kenar uzunluğu seksen santimetre olduğuna göre çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Üçgen şeklinde bir trafik levhası varmış. Her bir kenarı seksen santimetreymiş. Ne yapacağız? seksen, üç tane sekseni toplayabiliriz ya da seksen ile üçü çarpabiliriz. Çevreyi buluruz. seksen ile üçü çarparsak çevresini buluruz. üç kere sıfır sıfır, üç kere sekiz yirmi dört. Demek ki bu trafik levhasının çevresi ne kadarmış? iki yüz kırk santimetre. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.